Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tofaş'ımızla beraber kaza yaparsan video biter serimizin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Kaza yaparsan video biterin kaçıncı serisi olduğunu bilmiyorum. Altımızda bir Tofaş Doğan var. S L X, S L X, S L, S L X, S L X, S L X, evet S L X diye okunuyordu galiba. Çok linç yedim bunun okunuşundan dolayı. Doğan S L X olması lazım. Çok linç dediler beni. Neyse, kaza yaparsan video biterdeyiz işte arkadaşlar, yine her zamanki gibi. Bakalım ne zaman kaza yapacağız. Bu sefer yoldan direkt başladım. Yani yola çıkmışken başladım. Nereye kadar gideriz, ne olur hiçbir fikrim yok. Umarım burada gişe yoktur. Evet, gişeler yok burada, görmüş olduğunuz gibi. Tofaş'la kaptırdık gidiyoruz. Bakalım nereye kadar götürecek bu Tofaş bizi. Şöyle dışarıdan da göstereyim aracı sizlere. Bence olması gerektiği gibi Tofaş'ımın jantları beş kol, beş kol. Hadi bak yardır oğlum. Hadi oğlum. Burada giderken şimdi birisine vurursak sıkıntı büyük, biliyor musunuz? Dış kamerada ben niyeyse kontrol edemiyorum ya. Dış kamerada oynarken bu oyun bana bir tık zor geliyor. İç kamerada daha kolay geliyor. Bizim trafik onda mı acaba? Ben onu düşünüyorum şu anda. Trafik kaçta? ondaymış. Sıkıntı yok. onu alınca tekrardan gitmediğine göre trafiğimiz onda demektir. Ama araç çok fazla basmıyor. altıncı vites yok görmüş olduğunuz gibi. beş vitesli bir Tofaş var altımızda ve herkes de sağda gidiyor. Yani böyle gittikten sonra ben sabaha kadar kaza yapmam ki zaten. O yüzden birazcık riske mi girsek, ne yapsak diyeceğim de. Bile bile kaza yaptığım zaman linç yiyorum. Yine bana kızıyorlar. Ama amaç zaten burada riske girmek, böyle aksiyona girmek, aksiyona girip kaza yapmak. Yalnız içerideki teyp çok güzel. Kırmızı neonlarla aşırı uyumlu oldular ya. Aşırı güzel oldu arabanın içi var ya. Bayıldım şu anda. Modda emeğe geçen herkesin ellerine emeklerine sağlık bu arada arkadaşlar. Onlara da buradan teşekkürler. Berkay Pekesen tek aklımda kalan ismi oluyor genelde niyeyse. Acaba bu konuşmuşluğumuz var mıydı önceden, bir düşünüyorum şöyle de. Sanki önceden bir muhabbetimiz olmuştu gibi hatırlıyorum kendisiyle. Kaptırdık gidiyoruz ama önümüze hiçbir Allah'ın kulu çıkmıyor. Tek başımıza yolda böyle yardırdık gidiyoruz. Oslo taraflarındayız arkadaşlar. Yani İskandinavya taraflarındayız. Malmö, Göteborg'a doğru gidiyoruz. Yani küfür etmedim. Göteborg şehrin adı. Yapabileceğim bir şey yok yani bu nedenden dolayı. Yani küfür etmedim yoksa biliyorsunuz Malmö ile Göteborg. Aha yine yukarıda yazdı. Göteborg artık ne düşünerekten yaptılar? Türkçe'de kötü anlamlara geldiğini bilmiyorlar mıydı? Yoksa bile bile mi yaptılar? Onları bilemem. Onlara kalmış bir şey. Gidip Almanlara sormak lazım. Neden böyle koydunuz bu şehrin adını diye. Şimdi aynı şekilde Türkiye'de de böyle saçma sapan şehir isimleri var. Adamlar da gelip bize sorabilirler. Siz niye bunu koydunuz diye. Çıplaklar Köyü falan var mesela. Neden Çıplaklar Köyü? Neden adı öyle yani mesela? Saçma. Belki bir hikayesi vardır. Hikayesini bilen varsa yorumlarda yazabilirler arkadaşlar. Ama bildiğim böyle bir köy var yani. Neden öyle bir köy var? Hiçbir fikrim yok tabii ki. Nerede olduğunu tam olarak hatırlamasam da aklımda kalmış bu benim. <laughs> Neden o benim aklımda kalmış? Orası da ayrı bir konu. Çıplaklar Köyü'nün benimle ne alakası var yani? Niye böyle bir şey benim aklımda kalabilir ki mesela, değil mi yani? O değil de biriniz benim önüme çıksanız mı artık ben kaza yapmam böyle, biliyor musunuz? Yani neden bu kadar boş yollar hiçbir fikrim yok. Bayağı kaptırdık gidiyoruz. Trafik de onda yani. Az önce onu, onu aldım. Gözünüzün önünde aldım. Bayağı da gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Arkadaşlar böyle olursa ben bu yıl bu yıl kaza yapmadan tamamlarım diyecektim ki diyecektim ki yol ayrımlarına geldik. Evet, benim kaza yapmayı sevdiğim yerler böyle yerler. Benden beklenir buralarda ufak kazalar da olsa yapabilirim yani. Bunların hepsi benim ustalık alanıma giriyor mu? Giriyor tabii ki.
Yavaştan git yolumuza devam edelim. Abi azıcık basın basın, gözünüzü seveyim, basın birazcık. Aracın sesi de yok fark ettiyseniz, hani bir Tofaş sesi yok arabada şu an. Onun da neden olmadığını bilmiyorum. Bir fikrim yok yani, neden yok, neden var, neden eskiden vardı da şu anda yok. Ben isterseniz kendi ağzımda ses yaparım size. Uuu diye böyle ses yapabilirim isterseniz. Ama yapmaya değer mi değmez mi orasını da bilmiyorum. Bakalım, ben böyle giderse cidden kaza yapacağımı sanmıyorum. Bu video sabaha kadar uzayabilir arkadaşlar. Yani bu şekilde ben nasıl kaza yapabilirim ki? Önüme adam çıkmıyor. Ben kafama göre geziyorum. Bir gidiş bir geliş bir yola yanlışlıkla dalmam lazım ki gidiş gelişli yollarda birilerini sollamaya çıkarken kaza yapayım yani. Onun dışında kaza yapabileceğim bir durum şu anda henüz karşıma çıkmadı. Yalnız aracın fizikleri efsane. Çok güzel yaylanıyoruz derken burada trafik çıkmaya başlıyor ve ben buradan bir makası denerim. Hop, buradan sıkıntısız geçtik. Mükemmel geçtik. Ya böyle olursa ben harbiden kaza yapmam ya. Arabada yüz elliden fazla çıkmıyor. Yani yüz ellinin üzerinde çıkması lazım ki ben kaza yapabileyim arkadaşlar. Bu şekilde bana imkanı yok. Kimse kaza yaptıramaz. Ya gerçek hayatta yaptığımdan bir farkı yok şunların. Heh, bana böyle riskli yerler lazım diyecektim ki o riskli yerlerde açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Vay arkadaş, kaza yapmadan harbiden bayağı bir gidiyorum. Şuraya bakar mısın? Mükemmel gidiyorum ya. Aa, sürttük, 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 sürttük. Benzinlikte o zaman videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar aslında değmeyebilirdim. Bir tık daha fazla sağa kırmam lazımdı. Değmeden de gidebilirdim ama ve lakin biliyorsunuz ki kaza yaptığımızda video bitiyor. Tofaşımızın jantları beş kol beş kol. Evet, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lan sola sinyal verdiğimde niye dörtlüler yanıyor? Lan sola sinyal verdim. Sola dörtlüler yandı. Allah'ım yarabbim ya. Arabaya bak. Dörtleri şimdi yaktım. Sola sinyal verdiğimizde bakın sola sinyal veriyorum. Dörtlü yanıyor. Sağa sinyal veriyorum. Sağ yanıyor. Dörtlüleri yakıyorum. Yine dörtlü yanıyor. Bu mod bozuk arkadaşlar. Bu mod bozuk. Hadi hoşçakalın. Bay bay.